Merhaba değerli arkadaşlar. Zorlu bir test videomuzda aramıza hoş geldiniz. Efendim bir süredir özellikle Red Dot, Reflex Sight, Bore Sight ve sıfırlama aparatı gibi sorular geliyordu. Şimdi efendim silahımızı seçerken mümkün olduğunca en kalitelisini seçmeye, bize en az problemini seçmeye dikkat ediyoruz. Ancak üzerine takacağımız aparatları seçerken biraz ucuza kaçıyor gibiyiz. Evet, görünüm olarak bizlerin çok hoşuna gidiyor. Orijinal ürünlerin replikaları oldukça hoş görünüyor. Ancak sizlerin de bildiği gibi 12 kalibre özellikle av silahlarında bu replikaların ayar tutması çok mümkün olmuyor. Aradan bazılarında sağlam yapılı olan, replika olmasına rağmen düzgün olanlar çıkabiliyor. Bunlar da zaten normalde sizin satın almış olduğunuz replikaların fiyatlarının üstünde. Efendim bugün bir değişiklik yapalım dedik. Çünkü çok özel, çok değerli insanlardan bununla ilgili sürekli sık sık sorular alıyoruz. Özellikle kardeşim çok sık sorular alıyor. O nedenle Türkiye içerisinde sonradan getirtilmiş olan garantili ve orijinal ürün olan, her ne kadar fiyat olarak biraz yüksekse de güvenip güvenemeyeceğimizi test edeceğimiz bir ürünümüz var. Sightmark marka. Bir adet Red Dot'umuz var. Bir adet Reflex Sight'ımız var. Bir de yine çok fazla soru sorulan lazerle dürbün veya mekanik nişangah sıfırlama aparatı olarak yine ben orijinal olarak temin ettim. Sightmark marka ürünümüz var. Efendim bugün burada görmüş olduğunuz toplamda 682 adet fişek. Bunların tamamını atabilir miyiz bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü bu kadarını bayağı zorlayacak şekilde. Ama en azından 12 kalibre av tüfeğinin biliyorsunuz ki tepmesi ve sarsıntısı oldukça fazla olduğu için özellikle replikalarda çok çabuk bozuluyor. Belli denemeler yapalım. Elimizdeki Sightmark'ların değerlendirmesini hep beraber bir gözden geçirelim. Bakalım güvenebileceğimiz şekilde sağlam çıkacaklar mı? Ayarları nasıl olacak? Biraderim senin söyleyeceğin bir şey var mı? Gel buraya. <laughs> Buyur.
Kamera arkasından önüne transfer oldum.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Senin de mutlaka ekleyeceğin var çünkü en fazla sorular sana da geliyor bu konuda.
Evet. Bununla ilgili esas söyleyeceğimiz mevzular daha önce özellik olarak birçoğunu zaten anlatmıştık. İşte parallax free'dir, işte ne kadar mesafeyi uzaklaştırıyor, yakınlaştırıyor vesaire gibi birçok özelliklerini zaten söylemiştik. Alınanlardan ikisinde de hem Reflex Sight'ta hem Red Dot'ta ikisinde de parallax free özelliği mevcut. İkisi de o özelliklere sahip. Aynı zamanda darbe emici özelliğine sahip. Yani darbe emiciden kastımız titreşimle beraber sıfırlamasının bozulmadığı şeklinde firmanın garantisi var. Tabii bunları yaparken şunu özellikle belirtmekte fayda var. Bu silahların genellikle yani avcı olarak da kullanılsa 12 kalibre olarak yurt dışında av silahı pek kullanılmıyor bunların takıldığı. Genellikle yine de yivli silahlar veya düşük kalibre silahların üzerine takılıyor. Haliyle Normalinde hani av için üretilmiş, kullanılabilir denmiş olsa bile 12 kalibrede çok kaliteli ürünlerde de sıkıntı çıkabiliyor. O yüzden deneyelim dedik zaten.
Yani eğer 12 kalibreye bizim atışlarımızda, testlerimizde dayanabilirse daha düşük kalibrelere ve yivli silahlara çok rahat dayanabilir diye düşünüyorum.
Testlerin sonuçlarını paylaşalım diye. Aynen öyle. Yani yivli silahların çok yüksek kalibrelerini saymazsak ki onlarda da zaten refleks sight yerine dürbünler kullanıyor. O dürbünlerin de zaten maliyetleri oldukça yüksek zaten.
Evet. Yüksek uzunlu optikli.
Bunların kullanıldığı daha düşük kalibreler veya yivli silahlar ki bunların da tepmesi ortalama 20 kalibre, 28 kalibre civarına denk geliyor. Yani yivli silahların tepmesi. 12 kalibre bunların hepsinden üst düzeyde. Bu ürünler için 12 kalibrede herhangi bir sıkıntı yaşanmadığı satıcı firma tarafından söylendi.
Söyle.
O yüzden bir deneyeceğiz, bakacağız. Denerken de zaten ne şekilde deneyeceğiz? Sıfırlama atışını yapacağız. Ondan sonra belli bir fişek. Sonra sıfırlama kayboldu mu tekrar deneyeceğiz.
Sonra tekrar.
Yine belli bir fişek. Sonra tekrar sıfırlama kayboldu mu deneyeceğiz.
Ayrıca montajı söktükten sonra tekrar montaj yaptığımız zaman aynı silaha sıfırlama değişiyor mu değişmiyor mu onu da kontrol edeceğiz. Burada zaten anlatacağız sıfırlama esnasında da orijinal ve kaliteli ürünlerde ürünü çıkardıktan sonrasında mesela silahın bakımı temizliği esnasında ürünü çıkardınız, temizliğini yaptınız. Aynı yere takmak koşuluyla tabii ileri ya da geri taktığınız zaman sıfırlama değişir. Aynı yere taktığınızda normalde ürünün sıfırlamasının bozulmaması lazım. Bakalım Sightmarklarımız öyle olacak mı?
Bakalım.
Başlayalım. Efendim, Sightmark Ultra Shot Pro Spec NVQD bir refleks sight'ımızla tanıtımımıza başlıyoruz. Biraz önce biz Boresight'la yine Sightmark marka Boresight'la sıfırlamasını yaptık. Bir 10 atış gerçekleştirdik. Şimdi ana özelliklerini bir sağlam şekilde test edelim. Efendim, Sightmark kutusunun içerisinden neopren bir kılıfla beraber geliyor. Yani tekrar takılır mı bilmiyorum ama. <laughs> Ama silahtan çıkardığınız zaman muhafaza altında tutabilmek için güzel bir özellik. İçerisinde yine kullanma kılavuzu, bataryası kendi içerisinde, ayrıca alyan ve küçük bir anahtar şeklinde, bir de temizleme bezi şeklinde geliyor.
Evet.
Efendim yine kısıtlı İngilizcemle <laughs> içerisinden seçmiş olduğum bazı bilgileri aktarayım. Herhangi bir yakınlaştırma yapmıyor. Görünme olarak 100 yardta yaklaşık 36 metre bir görünme alanı mevcut. Yani oldukça geniş alan. Zaten refleks sight'ların seçilme sebebi daha geniş alanda hedefi net olarak direkt olarak nişangaha alabilmek. MOA yani Minute of Angle, her klik ayarında yukarı aşağı ya da sağ sol bir klik bir MOA ediyor.
Batarya pili yaklaşık 20 saat daha yanıyor. Ağırlığı oldukça hafif, 227 grain. Dot size diyor. Yani muhtemelen nokta şeklinde olan, o da 2 MOA olarak görünüyor.
Noktanın büyüklükleri.
Efendim özellikle demiş ki yakın muharebe çatışmaları gibi senaryolar için hızlı nişan alabilmek için özellikle idealdir. Ayrıca özellikle güvenlik açısından gözle arasında en az 7.62 santim 3 inçlik mesafe olmalı. Yani bunu buraya yaklaştırıp bir nişan al bakayım. Bu şekilde nişan alırsan sıkıntı yok. Ama normal silahı yüzünüze aldınız, çok yakın. Şunu da şuraya koydunuz, tehlikeli. Onun için daha mesela şu şekilde biraz çok yakın olmayacak.
Yani dipçiyi kapatıyoruz iyice. Mesela şu.
Yani arada bir mesafe olacak güvenlik açısından. Efendim MOA olarak
Güvenlik araya giriyorum bu arada. Güvenlikten kasıt şu. Hani bu silahın bu reflex sight'ın size bir şey yapma ihtimalinden daha ziyade olası herhangi bir şekilde camının, parçasının vesairesinin, vidasının herhangi bir şekilde fırlaması, çatlaması, patlaması durumuna karşılık güvenlik mesafesi odur.
ayrıca tepme esnasında göze gelmesi.
Aynen öyle. Hem de şu mesafe işte suratınıza çarpmasın.
Peki MOA yani minute of angle bir cismin 100 yardtaki, yine İngiliz ölçü birimi, yani 91,5 metredeki çapı. Bir MOA için 1 inç yani 25.4 milimetre. Efendim ben bir iki tane çıkardım. Hemen onu göstereyim. Şimdi bu gösterdiğimi bu mesafe olarak düşünmeyin. 100 metre, özür diliyorum, 91,5 metrede bir MOA'nın görünüşü bu. 2 MOA ve 3 MOA. Burada ne diyordu? 100 yardta yaklaşık 2 dot size diyor. Yaklaşık şu şekilde, yani 91,5 metrede nişan aldığı hedef üzerinde kapladığı alan yaklaşık bu. En fazla 3 MOA'yı göz önüne alabilirsiniz. Efendim şimdi atışlarımızda sıfırlamalara başladık. 12 kalibre oldukça tepmesi yüksek olan silahlar. Öncelikle saçma fişeklerimizde sıfırlamadan sonrasında bir miktar atış yapacağız. 25 kadar. Tekrar sıfırlamayı karton hedefte kontrol edeceğiz. Sonra 25 atış daha yapacağız. Tekrar karton hedef kontrolü. Aynı zamanda monte ettiğimiz yeri unutmadan sökeceğiz. Tekrar takacağız. Sıfırlamasını yeniden kontrol edeceğiz. Başlıyoruz.
Şey eklemeyi unuttuk herhalde.
Buyurun.
4 tane reticle ayarımız var.
Yani onu söylemedim, evet.
Ha, evet, reticle ayarları oradan da üstünde vardı herhalde kutusunun. Şu kapağında galiba görünüyor idi.
Evet. Şu kısımda görünüyor. 4 ayrı imleç seçebilirsiniz.
Ha, bunların özelliği nedir diye soracak olursanız onu da soruyorlar. 4 tane reticle niye farklı farklı kullanılıyor? Yani niye bir tane yok da 4 tane var diye. Bu reticle'ların özellikleri normalinde hedef saptama esnasında hedefin mesafesine göre, çokluğuna göre veya hedefe hassas atış yapabilmenize göre işte sadece red dot gibi tek noktadan işte yuvarlak içerisindeki bir noktaya, artı şeklindeki bir noktaya veya yuvarlak içerisindeki tek noktaya 4 çeşit olabilmekte. Bunların teknik izahlarını sonra yaparız size. Çünkü normalinde bunlar saptanırken bu her türlü yuvarlak da olsa, kare de olsa bunların hedefin atışı ve mesafesine göre bir stili var, ölçüm stili, ama onu sizle başka bir videoda paylaşacağız.
Peki. Efendim sıfırlamadan sonrasında sıfırlama ayarı bozulacak mı? Kullandığımız fişekler 34 ve 32 gram. Silahımız Xtr-12. 5-5 başlayalım. Hazır mıyız?
Evet.
Buyurun. Hızlı atınca dolum yetişmiyor tabii. <laughs>
Eldiven taktıydım, onu çıkartayım al. <laughs>
15 etti. Buyurun. 20 etti. 25 etti. Şimdi tek kurşunla tekrar sıfırlamayı kontrol edeceğiz. Şimdi karton hedefe atacağız. Bakalım sıfırlamada bir değişiklik oldu mu olmadı mı? Ama üstüne niye jet saçma koyuyorsun? Çok saçma.
Vallahi kurşunun içerisinden saçma çıktı o zaman.
Efendim bir kurşun daha alalım. Silah güvenli istikamet haricinde hiçbir yere doğrultulmayacak. İstediği kadar boş mekanizma geride olsun arkadaşlar. Tamam mıyız?
Tamam.
Sıfırlama kontrolü. Hazır mıyız?
Evet.
Yok. Şunu tutunuz. Sıfırlama bozuldu. 5 daha atalım.
Hepsi aşağıda. Şimdi efendim atışlar esnasında sıfırladıktan sonra saçma fişeği atışı esnasında bunun ileri doğru hareket ettiğini gördük. Biraderle inceledik. Bir vidada hafif bir gevşeklik tespit etti. Birader sıkılaştırdı. Yeniden monte ettik. Ve bu sefer bir tane de bant koyduk. Bakalım ilerleme tekrar yapacak mı? Işığında, dotunda herhangi bir problem yok.
Yok.
Onun için şimdi yeniden bir sıfırlama atışı olacak. Bu sefer oturarak atayım. Sıfırlama yapacağız çünkü. Biraderim ortanın ortasını alıyorum. Sağ üstte.
Sağ
Lütfen şunu birazcık. Hazır mıyız? Çok güzel.
aşağıda birazcık daha.
Tekrar atıyorum. Şu anda tamam. Şimdi efendim 3 fişek attık. 2 de kafaya atıyorum. Bu sefer ayakta desteksiz olarak. Hazır mıyız?
Evet. Gayet güzel.
Şu anda tamam. Oynama var mı? Görünmüyor. Efendim o zaman saçma yine 25 basalım. Devam edelim. Sıfırlamayı bir daha kontrol edelim. Ufak tefek aksaklıklar olacaktır. Genelde de bir üründe arıza çıkacağı zaman bizde mutlaka çıkar. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi yine bir 25 fişek gong hedefi atalım. Oynama var mı yok mu kontrol edelim. Ondan sonrasında tekrar bir sıfırlama atışını kontrol edelim.
5.
Beşli başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Başlıyorum. Buyurun. 5. 5. Buyurun. 10 etti. 15 etti. Buyurun. Hiç takılma oldu mu birader?
Hayır.
20 mi etti?
Evet, bu da son.
Son 5 ve artık 5 kurşun. Buyurun efendim, bunu da boşu vereyim. Şu anda gördüğümüz bir oynama olmadı. Şöyle bilmiyorum görünüyor mu? Bantla işaretlemiştik. Efendim şimdi 5 atış.
Evet. Oynama yok.
Oynama yok. Testlere bir mola verip devam ediyoruz. Biraz omuz ağrıdı. <laughs> Teste devam. Tek kurşunla 5 atış. Montajı sökeceğiz. Tekrar takacağız. Yeniden bir 5 atış. Hazır mıyız?
Evet.
Açmayı unutmuşuz. Geliyor. 5 atış tamam. Şimdi Red Dot'u, özür diliyorum, refleks sight'ı söktük. Silahın bakımını yaptınız vesaire bilmem ne. Söktüğünüz yeri unutmayın yeter. Aynı yere tekrar taktık. Bakalım sıfırlamada boşluk var mı? 5 atış. Herhangi bir problem yok. Efendim son kez bir 25 fişek 5 kurşun daha deneyelim.
Evet.
Ondan sonrasında en azından refleks sight için testimizi bitirelim. 5 atıyorum. Buyurun. 10. Buyurun. 15. Buyurun. 20. Toz duman oldu ortalık. Son 25. 5 kurşun alalım sonra. 25 oldu. Oluyor.
Ve şimdi 5 tane tek kurşun. Tabi bunda yorulma faktörünü de lütfen unutmayalım. Bayağı yoruyor. Evet. Sıfırlama bunda da bozulmadı. Buyur. Ha, kuru sıkı atıyorlar. <laughs> Efendim, refleks sight'ımızla şimdilik denemelerin sonuna geldik. Xtr-12 ile Sightmark Reflex Sight. İlk etapta bir vida gevşemesi yaşadık. Onu düzelttikten sonrasında herhangi bir hareket ya da oynama olmadı. Görüş iyi. Monte edildikten sonra sökülüp tekrar takıldığında sıfırlama değişmiyor. Arka arkasına attığımız epeyce fişek oldu. Omzum biraz morardı. <laughs>
Yani hedefte sanki kayma varmış gibi geliyor, belki size hani ortasına vuramadık gibisinden ama fazla atıştan dolayı artık nişan almak zorlaşıyor. Esas sebebi de o bu arada. Yani göründüğü kadarıyla performansı şey değil.
Bence iyi.
Yani tatmin edici bir performansa sahip ama hani başta da belirttiğimiz gibi ilk atışlardan sonra işte bir vida gevşemesi yüzünden rayın üzerinde hafif bir yürüme yaptı.
Onu sağlamladıktan sonrasında hiçbir sıkıntı yok.
Onu sağlamladıktan sonra bir sıkıntı yok.
Şu anda gayet aynı şekilde aynı.
Şöyle tutabiliriz.
Ha.
Bakın. Gördüğünüz gibi.
Yani tavsiye etmiyoruz tabii böyle tutmayı da.
Tabii bu biz dayanıklık testi olduğu için yaptık biz yani.
<laughs> Yani dış ortam koşulları şu an çok soğuk değil ama herhangi bir buğu, nemlenme, görüntüde bir bozulma vesaire gibi bir şey de yapmadı.
Olmadı. Reticle kaybolmadı.
Evet.
Yani replika ürünlerde genellikle bu olur. Ateş ettiğiniz zaman birkaç tane atıştan sonra veya mükerrer atışlardan sonra şey meydana geliyor. Pille temassızlık meydana geliyor yuvasının içerisinde. Bundan mükerrer atış yapıldı. Arka arkaya nefes aldırtmadık silaha. Herhangi bir sıkıntı yaşanmadı.
İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölüme geçiyoruz. Onu ayrı bir video olarak yayınlayacağız. Başlayacağız. Başlıyoruz.
Başladık.
Başlayalım.
<laughs>
<laughs>
Başladık.
Niye erken başladım ben? <laughs>